Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hemen hemen her yaz yapmış olduğum karışık konserve tarifimle geldim. Aynı zamanda yemeğini nasıl yaptığımı da sizlere göstereceğim. Buyurun yapımına geçelim. Genişçe bir tencerenin içerisine 1,5 su bardağı zeytinyağı ekliyorum. Kullandığım tencere 10 litredir. Yağı tencereye aldıktan sonra yıkayıp alacalı soyduktan sonra küp küp doğradığım patlıcanları ekliyorum. Yaz patlıcanı olduğu için ben tuzlu suda bekletmedim. Bahçeden toplamıştım. Eğer sizler acı olduğunu düşünüyorsanız 15-20 dakika kadar doğradığınız patlıcanları tuzlu suda bekletin. Suyunu süzdükten sonra aynı şekilde kavurabilirsiniz. Patlıcanları tencereye aldım ve yaklaşık yüksek ateşte 3 dakika kadar kavurdum. Bu kıvama geldikten sonra içerisine biberleri ekliyorum. 2,5 kilogram patlıcan, 1,5 kilogram da biber kullandım. Patlıcanlar kavrulduktan sonra biberleri de aynı şekilde üzerine alıp 2-3 dakikada biberlerle beraber kavurmaya devam ediyorum. Karışık konserve için 3 sebze kullanıyorum. Patlıcan, biber ve domates. Bunları hazırlarken ilk önce domatesten başlıyorum. Toplamda 6 kilogram domates kullandım bu ölçüler için. 3 kilogramı köy Çanakkale domatesi, 3 kilogramı da Bursa domatesi kullandım. Karışık kullanıyorum. Domatesleri yıkayıp kabuklarını soyduktan sonra ben kabuklarını soyuyorum. Siz dilerseniz soymadan da yapabilirsiniz. Ama sizlere tavsiyem soyarak yapın. Domatesleri soyduktan sonra küp küp doğruyorum ve bunu kenara alıyorum. Daha sonra biberleri de aynı şekilde yıkayıp içini temizliyorum ve yine küp küp doğruyorum. En son patlıcanlara yapıyorum. Neden? Çünkü patlıcanı ilk etapta doğrarsak patlıcan kararır ve istemediğimiz bir görüntü olur. Ya da patlıcanı ilk etapta doğrayacaksanız dediğim gibi tuzlu suda bekletin. O zaman kararmaz. İlk önce patlıcanı kavurduk, sonra biberi ekledik. Biberlerle beraber kavurmaya devam ettik. En son üzerine domatesleri ilave ediyoruz ve artık kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynamaya başladıktan sonra çok sık değil, ara ara şöyle karıştıralım ki tencerenin dibi ilk etapta yanmasın. Çünkü domates henüz suyunu salmamış oluyor. Sonrasında suyunu salınca artık çok da fazla karıştırmaya gerek yok. Çünkü patlıcan ve biberlerin ezilmesini istemiyoruz. Zaten çok fazla pişirmeyeceğiz. Yarı diri bir şekilde bırakacağız. Daha sonra yemek yaparken tekrardan pişireceğimiz için sebzeler dağılır. O yüzden bu aşamada çok fazla pişirmemize gerek yok. Domatesi ekledikten sonra kaynamasını bekledim. Kaynamaya başladıktan sonra bir 10 dakika kadar pişirdim. Daha sonra içerisine 2,5 yemek kaşığı kaya tuzu ekledim. İri tuz kullanalım. Tuzu ekledikten sonra karıştırıyorum ve tuzla özdeşleşmesi için bir 4 dakika daha pişirmeye devam ediyorum.
Artık istediğim kıvama geldi. Hemen sizlere yakından da göstereyim. Verdiğim bu süreler kullanacağınız ocağın gözüne göre değişebilir. Hani küçük gözde yaparsanız daha da uzun sürecektir. Ben büyük gözde ve yüksek ateşte pişirdim. Bir taraftan da kapakları kaynattım. Şimdi hemen kavanozları doldurmaya başlıyorum. Bir cezve yardımıyla bu şekilde doldurdum. Daha sonra kavanozun etrafını bir peçete yardımıyla temizledim ve kaynattığım kapakları kuruttuktan sonra, burası önemli, iyice kurutalım ve sıkıca kapağını kapatalım. Bu aşamada kavanozlar çok sıcak. Lütfen dikkatli olalım. Gerekirse eşinizden de yardım alabilirsiniz. Sıkıca kapattığından emin olduktan sonra kenara alalım. Ben ters çevirmedim. Dilerseniz ters de çevirebilirsiniz ama son zamanlarda ters çevirmenin sağlık açısından zararlı olduğu söyleniyor. Ben de yaklaşık 2 yıldır falan ters çevirmiyorum. Kavanozların hepsini aynı şekilde doldurduktan sonra geriye çok az bir şey kalmıştı. Onu da küçük bir kavanoza aldım ve kapağını sıkıca bağladım. Vermiş olduğum bu ölçülerden toplamda 7 büyük kavanoz çıktı. Tabii siz dilerseniz evinizdeki kişi sayısına göre yarım kavanozlarda da yapabilirsiniz. Benimkiler 1 litreydi. 7 tane çıktı. Eğer siz yarımlarda yaparsanız yaklaşık 10-12 adet kavanoz çıkacaktır. Hemen üzerini kapatıyorum ve ertesi gün kaldığım yerden devam edeceğim. Tabii ben sadece karışık konserve yapmadım. Menemen ve daha birçok sos tarifi hazırladım. Bu arada domates kabuklarını da atmadım. Onlarla efsane bir sos yaptım. Onun da tarifi gelecek. Şimdi hemen kontrol ediyorum. Kapakların iyice vakumlanmış olmasından emin olalım lütfen. Üzerine vuralım. Eğer tok bir ses geliyorsa zaten tamamdır. Şimdi hemen bir tanesini aldım ve nasıl yemek yaptığımı da sizlere göstermek istiyorum. 2 yemek kaşığı zeytinyağını tencereye alıp 1 adet patatesi küp küp doğrayıp içerisine aldım ve patatesi güzelce kavurdum. Daha sonra öte tarafta düdüklüde haşlamış olduğum etleri ekliyorum. Dilerseniz tavukla da bu yemeği yapabilirsiniz. Tavuk kullanırsak nasıl yapacağız? İlk etapta tavuk göğsünü küp küp doğrayalım ve kavuralım. Suyunu salıp çektikten sonra içerisine patatesleri atalım. Patatesler de hafif kızarınca bir kavanoz bu karışık konserveyi içerisine alalım. Daha sonra sarımsak, baharat ekleyerek güzelce karıştıralım ve kısık ateşte pişmeye bırakalım. Yani ister tavukla isterseniz de kırmızı etle yapabilirsiniz. Hatta ben bazen ne tavuk ne de kırmızı et hiçbir şey eklemiyorum. Sarımsak ve baharat ekleyerek hazırlıyorum. Muhteşem bir lezzeti oluyor.
Kısık ateşte yaklaşık 10 dakika kadar pişirdim. Buradaki ölçü patatesi kontrol etmek aslında. Patatese bakın, patates pişmişse zaten yemeğimiz pişmiş demektir. Hemen kontrol ediyorum. Gayet güzel pişmiş. Kapağını kapatıyorum ve bir 10 dakika kadar dinlendiriyorum. Ve yemeğimiz servise hazırdır. Gerçekten efsane oldu. Mutlaka deneyin. Lezzetine bayılacaksınız. Konserve yaparken dikkat etmemiz gereken en önemli noktalardan bir tanesi sıfır kapak kullanmak. Her defasında kapakları yenileyip o şekilde kullanalım. Bir de kavanozların iyice vakumlanmış olduğundan emin olalım. Daha sonra da serin bir yerde muhafaza edelim. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.